Sevgili Mezitliler, Başkanımız Neşet Tarhan'ın selamlarını getirdik. Lütfen Lütfen siz evde kalın. Mezitli Belediyesi olarak bizler hep buradayız. Sakın umudunuzu yitirmeyin. Bol bol kitap okuyun, sevdiklerinizle zaman geçirin ve lütfen evde kalın Mezitliler. Sizleri seviyoruz. Başkanımızın selamlarını iletiyoruz.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir.
Söyle söyle. Yaşa Mustafa
Ses. Sevgili Mezitliler, Başkanımız Neşet Tarhan'dan da size selam olsun. Lütfen bu süre içerisinde evlerinizde kalın, ailenizle birlikte zaman geçirin. Biz Mezitli Belediyesi olarak sizler için her zaman buradayız. Bir telefon uzağınızdayız. Bir ihtiyacınız olduğunda hep yanınızdayız. Başkanımız Neşet Tarhan'ın sizlere kucak dolusu sevgilerini getirdik. Son kez lütfen evde kal Mezitli, sağlıklı kal Mezitli. Sizleri seviyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.